I like what's happening here. They've got the upper hand.
İşte arkalamayınca öldüremedim bak.
Gather together. I like what's happening here.
Neresi?
Do not let them win.
Oğlum görmüyorum ki adamı. Ha, bu hileydi zaten.
I like what's happening here.
Yeri hiç değişmiyor ha. Yukarı çıkıyor. Millet arkadan avlıyor. Bu şekilde mi elmas lige çıktın sen?
Enemy recon aircraft spotted.
Ha? Allah'ın salağı. Böyle böyle mi elmas lige çıktın sen?
They've got the upper hand. Enemy turret online. Drones online.
Ya bunda hile var baksana, hepsi kafaya geliyor ya.
They've hit us with an EMP strike.
Kilitleniyor bu. Çıkmadan vuruyor bak, çıkmadan vuruyor. Yavaş yavaş, bu kadar belli etme bari. Yine bizim Headhunter. Lan adam görmüyorum, adam bana sıkıyor. Ya görmüyorum oğlum seni, görmüyorum. Nereden çıkıyor? Nereden geliyor mermilerin?
Drone launched.
Kanka duvarın arkasındayım ya.
Enemy drone. They've mobilized a recon aircraft. Recon activated.
Arkadan vurma. Tam köpekmiş lan.
Do not let them win.
Ya oğlum.
Enemy recon aircraft spotted.
Ya şu hareketlere bak. Lan ben nasıl öldüm?
Not good enough.
Güya beni Luke MK2 ile öldürmüş.
We lost the match.
Onda ya aimbot var ya duvar hilesi var. Duvar arkasını görme.
Time for action.
Şimdi şu yukarıdan biri var kesin. Hayret yukarı yok yukarı.
First man down.
Geber artık. Canımı sıkma.
Stay on top of them.
Helal lan sana. Lan ne yapıyorsun?
Keep it up.
Şimdi kıskaç alıp hile açmış.
They mobilized the recon aircraft. Activating drone.
Nerede? Adamların şeyi mi? Drone'u mu? Kim? Oğlum çık artık işte ya.
Enemy turret activated.
Ne oluyor lan? Durduk yere ben hasar aldım.
They got the upper hand.
Ya kimse yokken bir anda önüne çık.
Calling airstrike.
Gel.
They've mobilized a recon aircraft.
Diğeri de burada. Gel buraya. Ha, o hileymiş ya. İkinci adam hileymiş. Burada biri var. Da onun şeyi var şimdi. Ona çıkmayacağım. Lan nereden?
Enemy recon aircraft spotted.
Oğlum. Oh. Canım az. Canım az. Hala. Gel lan buraya salak. Ah lan. Önüme çıktı bir anda. Öyle. Evet. Denk gelir belki.
Activating drone.
Tamam. Burayı biz aldık. Ben bir şuraya bakayım. Şuradan gelecek artık biri.
Enemy turret activated. Stay on top of them. Stay on top of them. I like what's happening here. Keep it up.
Oo, yalana bak, yalana bak.
Stay on top of them. Keep it up.
Acaba hileyi azalt.
Bomber deployed. Copy. Bombs on the way.
Kime sıkıyorum? Tamam, öldü.
Enemy recon activated.
Oo. Bu da şanslı vuruş atıyor. Öl artık ha. Karşıya normal oynayan insanlar gelse ben de kendimi göstereceğim de.
We won the match.
Bunda herhalde şey duvar arkası görme var ya. Şimdi kargaşadayız.
Oyun çok başıboş kalmış ya.
Let's get him.
Biz de bir deneyelim bakalım şunu. Çok başaramam ama nişancıyı. Kaçtı. Korkak herif. Lan korkma.
First man down.
Allah Allah. Kaderinize razı olun oğlum. Öleceksiniz işte. Bak lan.
Keep it up.
Çıksana oğlum oradan. Bak bak hareketlere bak. Gebertin bunu. Bunu da gebertin. Bir tane daha var.
Recon active.
Ana. Bunlar arkaya gelmiş lan.
Activating drone.
Oradan gelenleri sen mi vuracaksın? Hadi artık. Buradan gelen yok.
Airstrike is good to go.
Ha, biz de boş değiliz de işte. Adam akıllı gelirseniz. Hile yapmadan. Hadi. Hadi. Yakaladın onu avcı. Avcı da fena helal. Arada böyle övdüğümüz yine hile çıkıyor. İnşallah sen kendi hakkınla oynuyorsundur. Kanka adam yanıma gelmiş. Helal olsun, helal olsun. Güzel, güzel, güzel. Güzel toparladık durumu. Gelsin artık. Hop. Gördüm seni. Gel artık. Allah Allah.
Recon mobilized.
Evet, bir kişi doktor alalım. Yan tarafta bak biri var da. Çıkmıyorlar oğlum. Aynen öyle gelip beni vuracaksın. Lan bir tane daha geliyor.
Calling airstrike.
Öyle bir şey.
Bomber deployed. Activating drone.
Ana nereye gidiyor bu? Yerler değişmiş herhalde. Bunlar bu taraftalar herhalde. Burada durdu. Kamyonun arkasında mı bir şey var? Aynen. Tamam. Tamam, bura boş. Geri karşıya geçtiler herhalde. Nereye gidiyor? Ya hak. Onu vurun. Ben ona vurdum biraz. Helal. Aa lan. Lan can az, can az. Helal. İçeride kimse yok.
Recon activated.
Tamam güzel. İyi bitirdik. İşte bak bu sefer de biz dengesiz olduk. Biz aşırı iyiydik. Karşı çok güçsüz geldi.
We won the match.
Önceki eksileri toparlar mıyız? Artı 36. O bile yetmez yani. Bizim kaybımız hepsini toplasan 70-80 puan falan. Onu eşitlemek için arda arda 3-4 maç falan böyle olması lazım. Benim yeniden artıya geçmem için. Avcıyı karşıya verdi. Baba Yaga bizde. Baby Baby idare eder.
Time for action.
Tek avcı tehlikeli orada.
First man down.
Çok güzel geliyorsun oğlum ya. Çok güzel koştun benim için. Aa! Nereden çıktı bu? Gelme. Gelme dur. Lan gelme. Şerefsiz herif. Korkak. O ne? Kim sıkıyor?
Do not let them win.
Algılamıyor mu lan klavye? Şuradan sıkan biri yok mu ya? Adam nerede? Lan rahat bırak takım arkadaşlarımı. Korkak pislik ya. Oy avcı.
Bir dakika. Neredeydi bu amca? Aa, şurada. Arkada geziyor. Kötü yerde patladı ki. Aman aman. Ya saklana saklana gelmiş. Tamam, ben bırakıyorum kıskaca yeter. Bir dakika, bir savaşalım. Ne alayım? Hadi gel bir RCF alalım ya.
They've called in a bomber.
Evet, bir oyun bitti. Gel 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 gel.
Enemy recon activated.
Hadi çıkın artık. Ya. Öldürün şunu. Öldürün şunu, arkadan geliyor korkak herif. Öldürün şunu. Hadi oğlum baba yaga. Ya gerçekten oyun. Oynayamayan kim var? Şakvavat. Yok, ne kimmiş bu? Lan lan lan. Avcı yapma oğlum, yanımda kimse yok mu benim? Kimse niye yardım etmiyor bana?
Drone active.
Evet, gönder drone'u. Nerede? Nerede drone? Şerefsize bak, arkadan geliyor yine. Geber. Pislik. Gel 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 gel. Can var burada. Topla canını. İntikam alınacak. İntikam alınacak. İntikam alınacak. Takım arkadaşlarımı öldüremezsiniz. Allah. Duvara takıldım. Lan yanında adam var salak. Hadi ben mermi değiştiriyorum. Sen nasıl görmüyorsun adamı? Lan baby'yi öldürsen bari. Nasıl oradan ben kill çıkartamıyorum ya? Patlayıcıyla öldürme. Çok güzel. Girin abiler. Bende RCF var.
Airstrike incoming.
Korkak seni. Korkak orada saklanıyor şey. Baby baby. Saklanıyor orada. Pislik.
They've mobilized a recon aircraft.
Kasma. Kasma salak bilgisayar. Lan onu öldürsene. Soldaki. Ya adam nerede? Uyuyor mu benim adam ya?
Sağ tarafa gidiyor. Bak geliyor. Aa, drone'a da gözükmüyor lan o. Değil mi? Ne lan nerede? Ay ana. O duvarın arkasındaymış ya. Önümde zannettim ya. Altamaş. Altamaş. Al can doldur. Öldüm. Altamaş'ı da öldürdüm. Salağı da öldüreyim. Bak yine iki kişi. Bizde iki kişi var sadece. Diğerlerini çöpe at.
The match is lost.
Ama bana bir zahmet bir artı verirsin değil mi? Lan yine eksi verdi ya. O kadar uğraştık önceki el. Yine RCF ile devam edeyim mi?
We can do this.
Tamam, RCF ile devam edeceğim. Oynaması zevkli oluyor. Baba Yaga bizde. Avcı onlarda. Ya yürü git be. Ha ne oldu? Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Getir buraya. Getir kendine. Göster kendine. Oğlum. Her yerden geliyorsunuz. Yapmayın böyle. Göster bakayım adamı. Şu arkadakini de vurmam lazım. Çok güzelim ya. Çok iyiyim ya. Gel sen de. Avcı. Lan oğlum. Kimse yok mu benim yanımda ya? Benim canım azalmıştı. Bir. İkincisi. Avcı da biraz yalan vurdu. Avcı yalan vurdu. Bu da yalan vurdu. BSV dürbün açmadan vurabiliyor mu böyle? İsabetli. Tek kıskaçlar var diye biliyorum o özellik. Yardım 16 mı? Yardım 16 mı? Oğlum adamı... Suraj gel can al buradan.
Aferin oğlum. 63 can basmışım adama ya. Adam bitmiş demek ki cansızlıktan. Burada kimse yok. Ben bir çıkayım buradan. Millet nerede? Herkes mavinin önünde duruyor ya. Allah. Şöyle soldan karşılayacağım seni. Ne oldu avcı? Ne oldu oğlum? Bekleyin beni. Ne taraf? Konteynerin ora. Bekle geliyorum. Bekle geliyor Salih Baba. Ya yürü git. Hileni kapat da gel. Lan cam vermiş. Gel gel. Can al can. Oo. Avcı artık pusa pusa geliyor. Çok şükür öldürdüm sana. Benim mermiler nerede? Hadi. Sen ne işi? Daha gelişmen lazım oğlum. O ne? Bana nereden sıktı bana? Can var mı? Can yok oğlum, idare et biraz. İdare etmen lazım. Can yok bende. Sol tarafta. Adam ölmüyor. Sağ alta marş. Yalandan vurma. Gelin bakayım. Ben sizi bir hoplatayım burada. Gel gel gel, sıra sıra dizilin arkaya. Arka arkaya dizilin bakalım. Lan. Tamam yanımızda oğlum. Kimse görmüyor mu bunu? Al can var. Şşş. Baba Yaga gel buraya. Can var burada gel. Ha, bu adam bizimmiş. Kim nerede? Mavi binada saklanıyor herkes. Tamam bir öldü. Hurşit bir öldü. Hurşit 2 için ben mücadele ediyorum burada tek başıma. Kimse gelmiyor benim yanıma. Yine tekim. Bana bir yardım etsin artık yeter. Oradan çıkacaklar, bomba falan geliyor. Benim takım çok bencil oynadı ya. Hep tek başımaydım ben. Takım ruhu göremedim.
We won the match.
Bana bu oyunla eksi verir. Eksi 15 falan verir. 9 iyi. Eksi az verdiğine seviniyoruz artık.